Herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Hercai yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce her şey ortaya çıktı. Miran ile Hazar'ın baba oğul olduğu da ortaya çıksın, rahat edelim diyenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişi aynı fikirde. Reyyan'ın babası sonunda ortaya çıktı. Aslan ise kendini oyuna sonunda dahil etti. Size diğer videolarımda da söylediklerimin hepsi doğru çıktı. Notları yazan kişinin Aslan olduğunu, gizli düşmanın Aslan'ın ta kendisi olduğunu demiştim. Şimdi Reyyan'ın babasının ortaya çıkması ile bu intikam olayı çok başka boyutlara taşıyacak. Ama bunu bir süre ne Reyyan ne de başkası bilecek. Kendini bir süre daha gizli tutacak olan Reyyan'ın babası, Aslan'ın Reyyan'a olan aşkını öğrenmesiyle Aslan'a karşı da Reyyan'ı koruyacak. Şu an için Aslan ile beraber çalışıyormuş gibi görünse de Aslan ile yolları ayrılacak. Miran ise Aslan'ın Reyyan'a olan takıntının farkına vardı. Reyyan'ın resmini Aslan'ın odasında görmesiyle işler karıştı. Miran artık Aslan'a karşı daha dikkatli olmak zorunda. Gelecek bölümde Aslan Reyyan'ın hayatını kurtararak yine Şadoğullarına karşı ve Hazar'a karşı kendini sevdirecek. Aslan'ın işlerinin karışması Reyyan ile Miran ile sınırlı değil. Azize'yi dost gibi görünüp arkasından vuracak olan Aslan, Azize'nin geçmişteki Ayşe olduğunu da ortaya çıkarmasına sebep olacak. Aslan şu an için hem Şadoğullarına hem de Azize Aslan Bey'e karşı planlarını devreye Harun yardımı ile tek tek sokacaktır. Azize'yi geçmişiyle yüzleştirecek olan Aslan, Azize'den intikamını vicdan azabı ve pişmanlık ile çektirecek. Çok yakında Azize'nin Ayşe olduğunu öğreneceğiz. Yarın sizler için çok önemli bir video yapıyoruz. O videoda sizlere yeni bölüm ile ilgili çok önemli bilgiler daha vereceğiz. O videoyu kaçırmamak için abone olmayı sakın unutma. Görüşmek üzere.